Nasıl kurtulabilirim ve evin bereketini nasıl artırabilirim? Bir dua var mı hocam? İnsanların safsatalı hallerine şu duayı okursan şu olur, bu duayı okursan bu olur diye böyle bir dua yok yavrum. Böyle bir dua yok. İnsanlar para kazanmak için şöyle yap diye böyle yap. Eğer o dualar okuyup da onlar yapıyorsa o bunu yazanlar trilyonluk olsunlar. Peki dua yapmayalım mı hocam? Ha, duayı yapacağız. Şimdi geldi sıra duaya. <clears throat> Duasız olmaz. Allah-u Teala'ya kalben sığınacaksın. Kalben. Allah'ım sen çekemeyeceğimiz yükü bizim sırtımıza vurmazsın. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyuruyor. Bunlar dua, duada yapacaksın. İyi ezberle bunları. Duada yapacaksın. Ne dedik? Allah'ım sen çekemeyeceğimiz yükü bizim sırtımıza vurmazsın. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hadis-i şeriflerinde fakirlik yaklaştı yaklaştı küfre yaklaştı. Allah'ım sen bizim dinimizi, imanımızı, şerefimizi, haysiyetimizi, namusumuzu koru. Ben elimden geldiği kadar yapıyorum. Dünyevi maddi sıkıntım içerisinde beni ihanete muhtaç etme Allah'ım de. Gönlünden Allah'a dön ve içtenlikle, gözyaşıyla Rabbinden iste. Senin muhakkak ki bir gün Allah senin kapını açar. Hepimiz bir denemedeyiz. Bir imtihandayız. Bu imtihanı unutmayın. Dünya malı için kendi şerefinizden, haysiyetinizden katiyen taviz vermeyin. Vermeyin. Onun için muhakkak ki insanın yediği, eskittiği, efendim ya giyip eskittiği onun rızkıdır. Diğeri ahir miras kalan bir varlıktır. Onun için insanların şap, e, debdebeli hayatına aldanmayın. Eğer geçiminizi sağlıyor da o geçiminiz içerisinde bir kuru ekmek de olsa karnınız doyuyor, ihanete muhtaç olmuyorsanız dünyanın en zengin insanısınız. Şeref ve haysiyetinizi koruduğunuz müddetçe. İmam-ı Gazali Hazretleri öyle söylüyor. Akşamdan sabaha diyor yiyeceği olan zengindir. Hatta akşam dahi diyor yiyeceği varsa o da zengindir diyor. Kanaata bak, kanaata. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de bir hadis-i şerifinde zenginlik maddiyatla değildir diyor. Gönlün Allah'a sığınması ve onu bütün varlığı ondan bilip gözünün tokluğuyla efendim Allah'tan gelene rıza gösterendir diyor. Ona kanaat edendir. Zengin budur.
Bir kimse, hiçbir kimseye sen şunu yap da sen şöyle olursun diyemez. Çünkü Allah kime ne kadar rızık verecek bilinmez. Kimi ne şekilde bir deverandan geçiriyor onu da bilemeyiz. Ama şunu şöyle bilmemiz lazım ki Allah Teala en çok sıkıntıyı en çok sevdiğine verir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin üstüne boklu işkembeler atmadılar mı müşrikler? Alemlere rahmet gelen Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i Taif'te ayaklarını kanatmadılar mı? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e Ebu Leheb Beytullah'ta tokat atmadı mı? Ve eli de kuruyup kurumadı mı? Ölüsü de günlerce evinde kalıp kokudan yanına yaklaşamadılar. Sabredeceğiz. Sabırlı olacağız yavrum. Sabrımızın karşılığını muhakkak Rabbimiz bize verecek. Hatice söylüyor. Bankadan çekilen krediler haram mı hocam? İhtiyaç